Gençleri nasıl düşünüyorsunuz?
Biz gençleri düşünmüyoruz. Gençler bizi düşünsün diyoruz. Yani evet, yani sonuçta biz sadece geçmişin mirası üzerine siyaset yapmayacağız.
Gençler bizi düşünsün. Evet.
Gençlerin emaneti üzerinde bir söz söylüyoruz. Aslında bu sözü asıl söyleme hakkına sahip olan gençler. Yani bizim nihayet bir biyolojik ömrümüz var. Ve bir süre sonra öyle ya da böyle bu ülkeyi bugün on beş yaşında, on sekiz yaşında, yirmi yirmi beş yaşında olan insanlar yönetecek. Dolayısıyla bu ülkenin geleceğiyle ilgili düşünmesi gereken, bu ülkenin geleceğiyle ilgili kaygı duyması gereken özellikle gençler değil mi? Biz sadece onlara deneyimimizi, birikimimizi koyalım. Onlar bundan istedikleri gibi faydalansınlar. Biz bu açıdan hani bir gençlik kollarından ziyade partilerin doğrudan merkez yönetiminde gençlerin olması gerektiğini düşünüyoruz ve bunun sembolik olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Parti kurucular listemizde de bunu mümkün olduğu kadar gözettik. Tabii burada çok ciddi bir şey var. Onu ifade etmeliyim izninizle. Bu bizim büyükler olarak gençlere karşı bir borcumuz olduğu için söylüyorum. Bir öz eleştiri vermek için söylüyorum. Eğer bugün bu ülkede gençler umudu dışarıda görüyorlarsa, başka bir ülkede eğitim görmeyi, başka bir ülkede yaşamayı tercih ediyorlarsa bizim gençlere karşı bir utancımız olması lazım bu. Bakın altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda Avrupa'ya gitmek zorunda kalan insanlar, ekmeği için gitmek zorunda kalanlar, hem de dişlerine bakılarak, ellerine bakılarak, seçilerek gönderilen insanlar, bu insanlar Avrupa ekonomisine milyar eurolar kattılar.
Evet. Hayvan kontrolü gibi.
Yani bu insanlar demek ki geri zekalı değil, demek ki tembel değil. Almanya'da üretiyorsa, Almanya ekonomisine katkı sunuyorsa, orada başarılı olabiliyorsa neden kendi coğrafyamızda, kendi topraklarımızda üretken olamasınlar? Niye daha kaliteli eğitim almasınlar? İşte BioNTech aşısını bulanların biz biliyor muyuz Kürt mü, Türk mü, Alevi mi, Sünni mi? Hepimiz gurur duyuyoruz değil mi? E bu coğrafyada birbirimizi yemek yerine, birbirimizle didişmek yerine, kimlik kavgaları yapmak yerine bu ülkede gençler için kaliteli bir eğitim, insanca yaşanabilir bir ülke, özgür bir ülke, insani yaşama standartlarına sahip bir geliri garanti etsek herhalde kimse dışarıya gitme hevesinde olmaz. Dolayısıyla da bu bizim gençlere borcumuz. Ama biz hani onların adına bir şey söylemeyi doğru bulmuyoruz. Çünkü onların bilgiye ulaşma imkanları bizimkinden çok daha fazla. Bizim onlardan öğrenmeye ihtiyacımız var. Onlar dünyayı, onlar dünyayı bizden daha iyi okuyorlar.
On, onlar bizi düşünsün.
Bizim eski ezberlerimiz, eski şablonlarımız, yani at gözlüklerimiz onlarda olmadığı için onlar resmin büyüğünü görebiliyorlar. Dolayısıyla onların bakış açısını siyasete taşırsak, onlar siyasette daha önde sözlerini söylerse ben eminim ki ülke sorunlarını da daha kolay çözeriz.